Şimdi piyasalara bakacağız. İntegral Menkul Değerler'den araştırma uzman yardımcısı Vahap Taştan telefon attığımda. Vahap karşımda, hemen düzeltiyorum. Vahap hoş geldin. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk Merve Hande Hanım, size de iyi yayınlar.
Öncelikle İran'daki gelişmeyle başlayalım Vahap. İran ve P beş artı bir ülkeleri arasındaki yapılan enerji konusundaki e, anlaşmalar, nükleer konusundaki anlaşmalar ne dersin? Önümüzdeki dönemde petrol fiyatlarına nasıl yansır?
Tabii ki bakalım. Öncelikle şunu söylemek lazım. Yani İran'da gelişmeler evet çerçeve manasında bir sonuca ulaştı. Fakat e, özellikle P beş artı birden gelen açıklamalar, e, ülkelerden gelen açıklamalar yaptırımların bir süre daha en azından dün A B D'den gelen açıklamalara göre de yaptırımların kademe kademe kaldırılacağı yönünde ki İran şu anda baktığımızda OPEC içerisinde atıl kapasitesi en yüksek ülkelerden biri. Yani Libya'daki gerginliği saymazsak Suudi Arabistan'dan sonra en yüksek atıl kapasiteyle çalışıyor ki yaptırımların kalkması özellikle İran'da ekstra dokuz yüz elli bin varillik bir üretimi de beraberinde getirebilir ama biz bu üretimin hemen bir şekilde tekrardan başlayacağını düşünmüyoruz. Yaptırımların kalkması ile birlikte eğer ki İran'ın ihracatında bir artış olursa bu dokuz yüz elli bin varillik ekstra üretim kademe kademe yine İran'ın iç, içine dahil olabilir. Bunda petrol fiyatlarını özellikle iki milyon varile yakın küresel arz fazlasını yükselterek petrol fiyatlarını belki yeni bir geri çekilmeyi de beraberinde getirebilir ki dün önemli bir seviyeyi de test ettik. elli dört on elli dört yirmi bölgesini test ettik ki burası Şubat ayında da e, gördüğümüz bir direnç noktasıydı. Bunda özellikle A B D'deki üretime yönelik endişelerin ön planda olduğunu gördük. Dün aslında fiyatlanan buydu çünkü petrol sondaj kuleleri son bir yıldır ciddi bir düşüş gösterdi. Şu an aktif olarak bin yirmi sekiz, Kanada'yı hariç tutuyorum, bin yirmi sekiz aktif sondaj kulesi var. Bugünkü gelecek e, stok rakamlarıyla beraber üretimi de takip edeceğiz. E, en azından dünkü endişenin haklılık payını biraz olsun bu haftada görmüş olacağız diyebiliriz.
Vahap, bir miktarda kur cephesine dönelim. Ne dolar lirada iki elli sekiz doksan sekizler civarında gezindiğini görüyoruz ve tutanakları öncesinde bir miktar gevşeme söz konusu. Burada hangi seviyeleri görebiliriz?
E, dün rally'den sonra, dünkü rally'den sonra dolar T L'de iki altmışlardan bir geri çekilme var. Burada önemli bir iki elli sekiz otuz, iki elli sekiz kırk desteğimiz var. Özellikle buranın altına sarkmalarda iki elli beş ve iki elli dörtler tekrardan konuşulabilir. Ama bu iki elli dört bölgesinde çok fazla kalıcılık sağlayacağını düşünmüyoruz. Ee, buradan yine tepki alımları ve özellikle doların T L bazında ucuz görüleceğini düşünüyoruz. Bu seviyelerden tekrardan alımlar gelebilir. Ee, dediğimiz gibi iki elli beş ve iki elli dört bölgesinde aslında geri çekilmelerde çok kalıcılık sağlanacağını düşünmüyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Vahap Taştan'a ve Vahap Taştan'ı uğurladıktan sonra ve piyasa hattının burada sonuna geliyoruz. Şimdi kısa bir araya uzanacağız. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından yayınımız devam edecek.